Çok kıymetli delegelerimiz, 14. Olağan Kongremizin ilçe delegeleri, yani bu kongrenin gerçek sahipleri. Değerli kongre üyesi arkadaşlarımın önerisiyle divan başkanlığına Sayın Başkanımızın yeterli imza ile önerildi diye bir ifadesi olmuştu. Ancak ben yeniden divan başkanlığımızı ve divan heyetimizi sizlere oylatacağım. Oylamalarda bir ricam var. Lütfen delege kartlarınızı kaldırın. Bu öneriyi kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ediyorum. Efendim, elini göreyim o zaman. Kolunu, elini göreyim o zaman. Şimdi bakın, konuşmak isteyenler, divan başkanlığı başladı, selamlamadan önce başladı. Çünkü bu salonda bu işleri hazmetmeyen bir arkadaşımız var. Konuşacaklarını buradan konuşacaksın. Benim, Hatip'in, burada konuşmacıların sesini kesmeye çalışır, provoke edersen salondan çıkartırım. Bunu bilesiniz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin, bu ülkenin kurucu partisinin kongresini yapıyoruz. Ciddi bir iştir bu. Önce ciddiyetimizi koruyacağız. Değerli kongre delegesi arkadaşlarım, siyasi partilerimizin değerli yöneticileri, İYİ Parti'yi gördüm, Demokrat Parti'yi gördüm, Saadet Partisi'ni gördüm. Göremediğim arkadaşlarım varsa daha sonra onların isimlerini mutlaka sizlere okuyacağım. Değerli belediye meclis üyesi arkadaşlarım, partimizin her kademesinde görev yapan, yani kurultay delegesi, ilçe delegesi, şu ana kadar görev yapmış olan ilçe yönetim kurulu üyeleri, geçmişte görev yapmış olan çok değerli, çok kıymetli ilçe başkanlarım, KİTAŞ yöneticilerimiz, belediyemizin değerli danışmanları, salonda bulunan herkesi 14. Olağan Kongremizi başlatırken hepinizi örgütümüz adına, divan adına saygıyla, sevgiyle, hürmetle selamlıyorum. Hoş geldiniz efendim. Değerli katılımcılar, önce şunu söylemek isterim. İlçe kongreleri, ilçe düzeyindeki varsa sorunların, önerilerin, her türlü şeyin tartışıldığı kongrelerdir. İlçe kongreleri genel anlamda, yani ülke genelinde ya da partimizin genel düzeydeki siyasetinin, politikalarının çok konuşulduğu bir kongreler olmaz. Biz ilçemizi konuşacağız. Ancak şunu söylemek istiyorum. Sayın Genel Başkanımızın mesajı okundu. Söylediklerinin, yazdıklarının tamamına katılarak nasıl bir ortamda değerli parti meclis üyem, özür dilerim. İnsanın konuşma şeysi biraz bozulmaya çalışıldığında ben bunu çok önemsemem ama böyle eksiklerimiz de oluyor. Ancak seni beni anlayacağını da tahmin ederek kongremizi şereflendirdiğin için teşekkür ediyorum. Şöyle bir iklimde hukukun yok sayıldığı, özgürlüklerin, demokrasimizin, anayasamızın askıya alındığı, yeniden seçilebilmek uğruna her şeyin, siyasette her şeyin mübah sayıldığı, yoksulluğun, yolsuzlukların günübirlik işler haline geldiği, hiç arzu etmediğimiz, Cumhuriyetimize ve ülkemize yakışmayan bir iklimde 14. Olağan Kongremizi yapacağız.
Buradan haksız yere seçilmiş belediye başkanlarımızı, meclis üyelerimizi, atanmış Cumhuriyet Halk Partisi için, partimizin yeniden iktidarı için çalışan bürokratlarımızı, kısacası cezaevlerinde ağırlıklı olarak Silivri'de, başta Ekrem İmamoğlu Cumhurbaşkanı adayımız olmak üzere hepsini sizlerin adına saygıyla selamlıyorum. Selam olsun Silivri zindanlarına. Değerli arkadaşlarım, önce şunu söylemek istiyorum. Genel Başkanımızın her fırsatta söylediği gibi, Genel Başkan Yardımcılarımızın, belediye başkanlarımızın, partimiz adına her kim konuşursa konuşsun, yılmayacağımızı, usanmayacağımızı, boyun eğmeyeceğimizi, diz çökmeyeceğimizi Türkiye'nin bir kez daha bilmesini istiyoruz. Asla teslim olmayacağız. Dolayısıyla bu duygularla özellikle Küçükçekmece'mize çok teşekkür ediyorum. Örgütümüze çok teşekkür ediyorum. Biraz önce ilçe başkanımız konuştu, ona ve yönetimine, görevde olan, görevde olmayan bütün herkese çok çok teşekkür ederim. Bir anlayış içerisinde bir direnişin simgesi olma yolunda, en öne geçme, en güçlü olma yolunda mücadele eden Küçükçekmeceli halklarımıza ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin doğrudan üyelerine çok çok teşekkür ediyorum. Her zaman kendilerini gösterdikleri için, Cumhuriyet sevdalarını, ülke sevdalarını, partimize olan bağlılıklarını, makam, mevki, görev, hiçbir şeyi gözetmeden yerine getirmeleri biz seçilmişleri gururlandırıyor. Tekrar hepsini saygıyla, sevgiyle, hürmetle selamlıyorum. Hiç kimsenin endişesi olmasın. Hiç endişemiz olmasın. Sonunda iyiler kazanacak. Sonunda dürüstler kazanacak. Sonunda hukukun üstünlüğünden yana olanlar kazanacak. Sonunda hak, hukuk, adalet diyenler kazanacak. Sonunda Cumhuriyet Halk Partisi kazanacak.
Değerli kardeşlerim, değerli yoldaşlarım, bunun için biz özellikle Küçükçekmece'de biraz daha genişletirsek İstanbul'da elimizden gelenin daha fazlasını bize emanet edilmiş ve bu ülkenin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk tarafından emanet edilmiş bu toprakları, bu cumhuriyeti, bu özgürlükleri, bu anayasayı koruyacağımıza and içmişiz. Kimse yolumuzdan döndüremeyeceğini her mitingde, her eylemde nereye davet edilirsek katılmanız büyük bir göstergesidir. Bunu devam ettirmek zorundayız. Değerli arkadaşlarım, birazdan kongremizin işleyişine, yani gündem maddelerine geçeceğiz. Dolayısıyla Küçükçekmece'ye yakışan, Küçükçekmece'de evet burada oluyor, burada yönetim var, burada partisini düşünen gerçek Cumhuriyet Halk Partiler var, örnek almamız gerekir diye dedirtmemiz gerektiğine inanan birisiyim. Bütün mücadelelerimizde önce inanmak gerekir. İnanmak başarının yarısıdır. Bunu hepimiz bilmeliyiz. Sizlerle her zaman gurur duydum. Her zaman örgüt dedim. Her zaman örgütün gücünün birinci sırada olduğunu savunan bir arkadaşınız olarak bunu savunmaya devam edeceğiz. Gene Küçükçekmece'ye geri dönersek, bundan 10 yıl önce, fazla ileri gitmeyelim. 10 yıl önce, hadi biraz daha 12, 13, 14 yıl önce hiçbir şeyimiz, Küçükçekmece'de hiçbir şeyimiz yoktu. Oturacak yerimiz dahi yoktu. Bugün ilçemiz, örgütümüz, belediyemiz çok güçlü, herkesi imrendiren gruplarımız, kadın kollarımız, gençlik kollarımız, ilçe ana kadememiz, her şeyimiz herkesin kıskanarak baktığı, gıpta ettiği bir düzeye gelmiştir. Bu düzeye gelmesinde en büyük katkı gene sizlersiniz, gene sağduyulu, gene partisini, cumhuriyetini düşünen çok kıymetli örgüt üyelerimizdir.
Birazdan gündeme geçtiğimizde en başından söylediğim gibi bu kongrenin gerçek sahipleri 14. Olağan Kongrenin delegeleridir. Her türlü öneriyi oylatacağız. Kongre delegelerimiz, kongremiz 5 saatte bitsin derse 5 saatte bitireceğiz. 10 saatte bitsin derse 10 saatte bitireceğiz. Konuşma süresi şu kadar süreyle kısıtlansın derse bunu yapacağız. Hayır, özgürce konuşma hakkımızı, kürsü hakkımızı kullanalım derlerse onu kullanacağız. Tek istediğim, başarıda çok önemli rol oynayan disiplinin mutlaka uygulanmasıdır. Cumhuriyet Halk Partisi, yani partimiz, kurulduğundan bugüne kadar disipline önem vermiştir. Büyük işler başaran partimizin başarılarının başta geleni ciddiyettir, güvendir, inanılırlıktır. Aynı zamanda bütün bunların toplamından ibaret olan disiplinimizdir. Bundan asla vazgeçmeyeceğiz. Bu topluma şunu söylettik ama daha güçlü bir şekilde söyletmemiz lazım. Evet, bunlar bu ülkeyi yönetirler. Cumhuriyet Halk Partiler bunu fazlasıyla hak ediyorlar. Cumhuriyet Halk Partilerin ciddiyeti, ülke sevdası, ülkeye bakışı, doğaya bakışı, insana bakışını gördük. Bunu yerel yönetimlerde gördük, parti yönetimlerinden gördük. Dolayısıyla doğru yöneteceklerinden hiçbir şüphemiz yoktur. Kararlılıkla bunu söyleyebilmeleri, bizim de onların söyleyebilmesi için kararlı duruşumuzu her fırsatta göstermeliyiz. Değerli kardeşlerim, böyle bir ortamda 14. Kongremizi yapacağız. Arkasından biliyorsunuz olağanüstü kurultayımız ve olağanüstü il kongremizi yapacağız. Bütün bunları hukukun uygulanmadığı, haksız yere partimize yapılan baskılardan, hukuk baskılarından, kendilerine hukukçu diyenlerin yapmış oldukları usulsüz, alakasız, iftirayla düzenlenmiş olan iddianamelerle İki kongre daha çok yakın bir tarihte, bir İstanbul İl Kongresi, diğeri Cumhuriyet Halk Partimizin olağanüstü kurultayı olmak üzere ay içerisinde tamamlamış olacağız. Arkasından bildiğiniz gibi olağan kongrelerimiz gelecek. Ve bu olağan kongrelerde de yeniden 2 yıllığına seçilip yönetmek üzere seçilecek arkadaşlarımızı seçeceğiz. Bu kongre olağan bir kongredir. En az 2 yıllığına seçilecektir. Bugüne kadar görev yapan arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Yeniden seçilecek başkan ve yönetim kuruluna, il delegelerimize de şimdiden onları tebrik ediyor, başarılar diliyorum. Kürsüyü kullanmak, konuşmak isteyen, fikirlerini aktarmak isteyen, varsa eleştirilerini söylemek isteyen arkadaşlarımızın divana yazılı olarak konuşmak istediklerini bildirmelerini isteyeceğim. Geliş sırasına göre de onlara, bu arkadaşlarımıza söz verip bir disiplin içerisinde sağlıklı, huzurlu, bize yakışan bir kongreyi tamamlamış olacağız hep birlikte. Bu vesileyle şimdiden 14. olan kongremizin önce Küçükçekmece'mize, partimize ve ülkemize hayırlı olmasını diliyorum. Bu kongrenin bizim iktidara giden yolda önümüzü açacağını, işimizi daha kolaylaştıracağını inancım tamdır. Sizlerin de inanmanızı istiyor. Hepinize şimdilik saygılarımı sunuyorum.